KR Akademi 6 7 8 YouTube kanalına hoş geldiniz canlar. Bugün 6. videodayız. Cümlede anlama bakacağız. Evet, hadi gelin bakalım öznel cümle neymiş? Bir ona bir bakalım. Arkadaşlar, kişiden kişiye göre değişebilen, ispatlanamayan cümlelere biz ne diyoruz arkadaşlar? Öznel cümlesi diyoruz. Bak, öznelliği sana şöyle de sorabilir. Sana diyebilir ki yorum cümlesi vardır. Bak, yorum cümlesi diye de alabilir. Sana diyebilir ki kanı vardır. Kanı cümlesidir. Yorum cümlesidir. Dikkat et, bir çıkarım cümlesidir şeklinde sorularda sen direkt o cümlenin öznel olup olmadığına bakacaksın. Gel bir bakalım öznel cümleye, örneğimize bakalım. Ayrılığı katlanabilir kılan şey doğal olarak kavuşma ihtimalidir. Bak, bu senin kişisel düşüncen. Bunu ispatlayamazsın. Kişiden kişiye göre değişiyorsa ben buraya direkt ne diyeceğim? Öznel diyeceğim. Öznel. Bir tane öznel olan bir kelime komple nesnel olan bir cümleyi değiştirebilir. Diyelim ki 20 tane kelimemiz var. 19 tanesi nesnel, bir tanesi öznel. Orası direkt öznel cümle oluyor arkadaşlar. Bak, ikinci örneğe bak, gel buraya, diyor ki yazdıklarınız tarihe ışık tutabilecek. Ya kime göre, neye göre kardeşim bu? Sen niye boş yapıyorsun değil mi? Ne boş bu? Bak dinle burayı. Hocam ışık tutacak. Neye göre ışık tutacak? Kime göre ışık tutacak? Kişiden kişiye göre değişebildiği için arkadaşlar buraya ne diyorsun? Öznel diyorsun. Elindeki fener ileriye ışık tutabilir. Ya da elindeki fener ileriye ışık tutar demiş olsaydım bu nesnel olurdu. Açardım feneri sana, ispatlayabilirdim. Ama ben yazdıklarınız tarihe ışık tutacak dediğim zaman neye göre ispatlayabileceğim? Bir de diyor ki önemli düzeydedir bak. Yine öznelliği devam ediyor. Kime göre, neye göre? Kişiden kişiye değişiyorsa o tarz cümlelere öznel cümleler diyoruz. Hocam çok uzattın diyorsun ya. Gel o zaman buraya hemen nesnele bakalım. İşte fark burada. Farkımız, tarzımız. Kişiden kişiye değişmeyen, kısacası ispatlanabilen yargılara biz nesnel cümleler diyoruz. Peki diyor ki bana örnekte Türk Edebiyatı'nda ayrılık, özlem, aşk konuları ele alınmıştır. Bakarsın Türk Edebiyatı'ndaki eserlere, ya bu anlamda bir konu var mı eserlerde, yok mu? Ha diyelim yok. İspatladım olmadığını, bir şeyin olmadığını ispatlayabiliyorsan da o cümle yine nesnel cümledir. Ha baktım ayrılık, özlem var, bak ispatlayabiliyorum. Yine bakıyorum. Cephede kazanılan savaşlardan sonra ülkede eğitim seferberliği başlatıldı. Bakıyorum tarihi kaynaklara. Tarihi kaynaklar bu yönde atılan bir adım olduğunu gösteriyor bana. O zaman ispatlayabiliyorum. İspatlayabiliyorsam bu tarz cümlelere nasıl cümleler diyorum? Nesnel cümleler diyorum değerli arkadaşlar. Bomba bilgi geldi. Aman Allah'ım, bomba bilgi geldi. Ne dedi bize? Bak sana dedi ki Tek bir öznel anlatım ifadesi. Bir kelimeden bahsediyor sana burada, biliyor musun? Bir tane kelime, öznel bir kelime varsa koskocaman nesnel bir cümleyi öznel hale getirmek için yeterlidir bak. Ne demiş? Bilim insanları 9 ay boyunca, buraya kadar ispatlayabildin mi? İspatladım bak. Bak burası nesnel. Aşı çalışmaları için araştırma yaptılar. İspatladın mı? İspatladın. Nesnelini yazdım mı ben buraya? Yazdım hocam. Şimdi diyor ki buraya diyor bir tane nesnel at. Bilim insanları 9 ay boyunca aşı çalışmaları için araştırma yaptılar. Nesneldi ya. Adam tuttu özveriyle kelimesini getirdi. Bitirdi baba, bitti. Cümle koskocaman nesnel olan cümlemiz bir tane özveri ifadesiyle neye dönüştü? Nesnel cümlemiz öznele dönüşüyor. İşte öznelle nesnel arasındaki ayrım noktamız bu. Peki bunun dışına çıktığımız zaman değerli arkadaşlar, bizim çeşitli duyguları anlatan cümlelerimizin olduğunu görüyorsunuz. Görebilmen için kocaman büyüttüm senin için bak. Şaşırma cümlesi, ünlem katıyorsun ve cümlenin anlamında şaşırma olduğunu ortaya koyuyorsun. Diyorsun ki ooo bak ooo vermiş sana burada. Ahmet Bey siz buralara gelir miydiniz? Direkt şaşırma anlamı katmış arkadaşlar. Yakınma. Bak burada şuradaki hemen bir ok çıkartacağım sana. Kocaman bir ok çıkartıyorum canım benim. Şuradaki yakınma var ya. Yakınma cümlesiyle sitem cümlesi sürekli birbirine karıştırılıyor. Şimdi şikayet var. Sitemde de şikayet var. Yakınma cümlesinde de şikayet var. Eğer ünlü sayalım. Bak çok ilginç bir taktik göstereceğim sana. 1, 2. Sitemde kaç tane ünlü var? 2 tane ünlü var. 2 tane ünlü varsa ikinci tekil kişiye şikayetini bildiriyorsun. İkinci tekil kişi Türkçe'de hangi varlığa ifade ediyordu? Hangi varlıktı? Sen. Cümle senle çekimlenecek. Yakınmaya bakıyorsun burada. Peki dikkat et. 1, 2, 3. Üçüncü tekil kişi o zaman değil mi? 3 tane ünlü varsa üçüncü. O zaman üçüncü tekil kişiye göre şikayetini bildireceksin. O diyeceksin. Beni aramadı. O aramadı. Bu işte yakınma olur. Beni aramadın. İkinci tekil kişi beni aramadın. İşte bu cümle sen aramadın. Ne olmuş olur? Sitem cümlesi olur. En kolay ayrım noktası budur canlar. Havalar soğudu ama ısıtma sistemi çalışmıyor. Klimalarımız da arızalı. Başkasını anlatıyorum, sana anlatmıyorum bak. Üçüncü bir kişiden varlığını anlatıyorum ben. Üçüncü kişiyi anlatıyorum.
O zaman ben buraya ne diyorum? Yakınma cümlesi diyorum. Ama gel buraya, sitem cümlesi karşıdaki kişiye, yani sana anlatılacak. Sen kişi zamiriyle çekimlenecek. Sana göre anlatacağım bak. Eskiden her hafta arardın. Şimdi senden haber alamıyorum bak. Sen diyor sen. Ha, senle çekimleniyorsa hocam. Sitem cümlesiymiş. O ifadesiyle çekimleniyorsa yakınma cümlesiymiş. Pişmanlık, yaptığınız bir işten dolayı şikayet ediyorsunuz bak. Üzüntü duyuyorsunuz aslında. Bir daha bu tarzda anlatayım ben sana. Eğer arkadaşlar yaptığınız bir işten dolayı üzüntü duyuyorsanız bunun adı neymiş? Pişmanlık cümlesiymiş. Bu araba çok kötü bir seçimdi. Seçimini yapmış. Deseydi ki keşke bu arabayı alsaydık. Bu pişmanlık olmaz. Yapmadığı bir işten dolayı üzüntü duyuyorsa hayıflanma olur. Yaptığı bir işten dolayı üzüntü duyuyorsa bunun adına biz ne diyoruz arkadaşlar? Pişmanlık cümlesi diyoruz. Bu araba çok kötü bir seçimdi. Seçimini yapmışsın, bununla alakalı pişmanlığını, üzüntünü duyuyorsun. Özlem cümlesi bir unsuru, bir varlığı özlemekle alakalı. Yazın yaz, kışın da kış olduğu günleri hatırlıyorum. Ne güzel günlermiş onlar derken yine bir özleminden bahsediyor bize. Beğeni cümlesi. Gel buraya bak bakalım. Askeri alanda yapılan çalışmalar hepimizin takdirini kazanıyor derken beğeniyorum bak, takdir kazanmak beğenmekle alakalı, bize burada bir beğeni cümlesini ortaya koydu. Kaygılanmak, endişe duymak, endişemizi dile getireceğiz. Üzerine paltosunu almadan çıktı ya dışarıda çok fazla kalırsa çok korkuyorum, endişeleniyorum gibi ifadeleri içerisinde barındırıyor. Bu da bizim bir kaygımız. Ya sınavdan istediğim notları alamazsam dedi ya, işte bu bir kaygı. Kaygılanma, çünkü ben varım burada Türkçe'de, bu işi bitireceğiz seninle. Kaygılanmana hiç gerek yok. Küçümseme, küçümseme. Bak dikkat et. Aylık kazancına, ekonomik gücüne bakmadan bu koca şirketle rekabete girecekmiş bizim patron. Bak, patronu küçümsüyor. Olacak şey değil, kovulacaksın aptal. Küçümseyebilir misin? Burada işte küçümseme cümlesi. Arkadaşlar bakın, küçümseme cümlesi genelde insanlarla alakalıdır. Burada ne yapmış? Patronu ne yapmış arkadaşlar? Küçümsemiş. Demek ki küçümseme cümlelerinde ne varmış? İnsan varlığı ortadaymış. Hayıflanma cümlesi üzülme cümlesidir. Unutma, pişmanlıkla karıştırma. Pişmanlıkta yaptığımız bir işten dolayı bir üzülmemiz var. Hayıflanmada yapmadığımız bir işten dolayı üzülmemiz var. Diyor ki sana, Bosna'ya kadar gitmişken Kosova'ya da uğramalıydık. Uğramış mı? Uğramamış.
Yapmadığı bir işten dolayı üzüntü duyuyorsa bunun adına nasıl cümle diyoruz arkadaşlar? Hayıflanma cümlesi diyoruz. Burada hayıflanmamız var. Peki bakalım, az önce sitem cümlesini sana söylemiştim. Burada sevinme cümlemiz var. Diyor ki bize bu üst üste aldığımız 3. galibiyet duygularımı kelimelerle tarif edemiyorum derken galibiyetle alakalı sevinmesini dile getirmiş. Üzüntü cümlemiz var. Nobel ödüllü kazanmış bu büyük yazarın kaybının acısını yüreğimizde yaşıyoruz derken burada üzüntüsünü dile getiriyor. Acıma cümlemiz var. Afrika'daki iç savaşların mağduru olan bu küçük çocukların hali yüreğimi dağılıyor derken burada da bir acımasını dile getiriyor değerli arkadaşlar. Bu tarz cümleler çok karşınıza çıkmayacak. Burada altın, böyle altın bir bilgi verelim. Öznene nesnene lütfen dikkat et canım benim. Burada yakınmaya ve sitem cümlesine dikkat et. Yine hayıflanma ve pişmanlık cümlesine dikkat edersen bu işi bitireceğini düşünüyorum. Oo, bomba bir bilgi geldi. Bak bomba bilgi sana ne istiyor, senden ne istiyor? Gel beraber bakalım mı? Bir cümlede aynı anda birden fazla duygu barınabilir. Barınabilir mi? Tabii ki barınabilir. Olabilir böyle şeyler. Arkadaşlar örneğimize demiş ki sizi gördüğüm için çok mutlu oldum. Bak burada bir sevinmemiz var. Keşke, keşke çok daha önce gelseydin derken bir de hayıflanıyor. Yapmadığı bir işten dolayı bir üzüntüsünü dile getirdiği için burada da aynı zamanda bir hayıflanmamız dile getirilmiştir. Ne demiş bize arkadaşlar? Bir dipnot, bir dip bilgi daha geldi. Bakın duygular çok çeşitlidir ve sayıları burada verilenlerden çok ama çok daha fazladır. Bu cümlelerde önemli olan metne hakim olan duyguyu belirlemektir. O duyguyu yakalamaktır diyoruz ve diğer hemen slaytımıza geçiyoruz.
KR Akademi. Z kuşağını anlayan yayın.